Bugünkü hayalimde hep bambaşka bir gündü. Tek kalan şu cebimde son tek bir dal tütündü. Son tütünüm cebimde, elimde nergislerle gelecektim. İyi ki varsın diyecektim. İyi ki doğdun diyecektim. Ansızın bir yağmur bastıracaktı. Beraber ıslanacaktık. Sırılsıklam ıslanacaktık. O mahcup gözlerle bana bakacaktın. Sevmediği için suçlu bakan gözler. Sevemediği için. Ben olsun diyecektim. Yanında olayım yeter diyecektim. Olmayacağını bilecektim. Nasıl olabilirdi? Oturup dertleşirdik. Sen babandan bahsederdin. Ben sürekli dinlerdim. Ellerini incelerdim. Son tütünümü içerdim. Belki gene unuturdum evimin yolunu. Belki gene o parktan geçerdim. Sahilde sabahlardım gene. İçerdim, içerdim, içerdim. Gece sana yazardım. Hep sevişmek isterdim. Bir kez olsun bakıp da bana, gözlerin parlamadı. Çirkin değildim, şişman değildim. Aksine kibar bir beyefendiydim. Yanlışlıkla olsa sever insan onca yıl. Sen bir türlü sevmedin. Sen kimseyi sevmedin ki. Başkasını sevsen hani bu kadar üzülmezdim. Ama sevme işlerine taktım kafayı. Kalbin yok muydu senin? Yürek, yürek nasıl olur da sevmez? Yürek nasıl olur da sevmez?